Can Can.
Ne?
Neredesin bakayım seni? Seni göremiyorum.
Ben de.
Evet, şimdi söyle bana bakayım.
Ne?
Sen ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Hal keyfin nasıl, durum vaziyetin nasıl?
İyidir.
İyidir diyorsun he. Ben oğlumla Kaynarca'ya gezmeye gidiyoruz. Değil mi?
Evet, bir de bilgisayarı ya tamir edeceğiz.
Ne yapacağız?
Bilgisayarı tamir edeceğiz.
He. Oğlumun laptopu bozulmuş da onu götürüp tamir yapacağız. Oğlumla biz gezmeye gidiyoruz. Bir de orada kahvaltı yapacağız. Tut bakayım elini. Heh. Babasının bir tanesidir. Şunun üstüne çık, şunun üstüne çık. Bunun üstüne çık bakayım. Of of. Biraz rüzgar da var.
Arkadaşlar.
He.
Bak.
Söyle bakayım. Ha.
Dediğim buydu.
Bo. He. Hadi bir gel bakayım sen kankalarına ne diyorsun? Arkadaşlarına ne diyorsun? Bizim kanalımızı izlesinler diye bir söyle bakayım.
Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın.
Ha, ha, sen, sen. Ha, bir defa bir daha, daha söyle. Hadi söyle bakayım. Hadi arkadaşlar, sayın arkadaşlar.
Artık arkadaşlar video like atmayı unutmayın.
He.
Hadi bay bay.
He. Kanalımıza üye olun. Bildirimlerinizi açın ve like atın. Bazen oğlumla gezmek, tozmak olur. Çektiğimiz videoları sizinle paylaşmak için.
Arkadaşlar
Heh.
rüyamda ne gördüm biliyor musunuz?
Bak oğlum rüyasında ne görmüş? Söyle bakayım.
Sonic X'e.
Abo. Ehe.
Arkadaşlar kafamı güneş geliyor.
He.
Aha. Bu sopayı buldum arkadaşlar.
He.
Taşı dışı atayım biraz.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Geliyorum.
Hadi oğlum bir şarkı söylemek ister mi acaba?
Evet.
Bak oğlum size babasının şarkısını söyleyecek. Söyle bakayım.
Esmerim biçim biçim. Ölürüm babam için. Annem bana kurbandır. Babamı çok sevdiğim için.
Oy.
Oy.
Ya.
Baba bu ne?
He.
Bu bu bu.
He. Hadi bir oğlum çıksın bakayım oraya.
Neden nasıl?
Ha burada çıkacaksın, ha burada çıkacaksın hadi. Hadi. Benim oğlum e, yol yapacak. Heh. Abo bakayım. <laughs> Bak gördünüz mü?
Gaza basıyor.
He?
Gaza basıyor.
He bak benim oğlum e, silindirle yol yapıyor.
Babam bu ne?
He. Senin ehliyetin var mı?
Yo, ben böyle soracağım.
Ehliyetsiz mi sürüyorsun?
Evet.
Ruhsatın da yok.
Ne?
Ruhsatın da yok. He. Senin ehliyetin ruhsatın var mı?
Yo öyle. Anam çıkın.
Ehliyeti de ruhsatı da yokmuş bu evladın. Ya. Hadi söyle bak.
Ne?
Hadi inelim mi?
Birazcık daha sorayım önce.
Hadi. Hadi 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 gidelim.
Gidiyoruz. Ben abi, baba.
Hı hı.
A, baba markama bir.
Arkana bilmiyor, sen bin yeterli. Ben burada seni çekiyorum. Hadi yeter, hadi yeter, hadi yeter. Hadi gidelim.
Biliyorum nasıl ineceğim?
Hı. Ha şimdi bu tarafa geç, orada atla bakayım. Hop. Aha. Hadi gel gidelim.
Baba abi.